Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videoda turbonun devreye girmesiyle beraber turbo ne zaman çalışıyor, ne zaman devreye giriyor kısaca bir video yapmak istedim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar turbo neydi? Turbo yüksek basınçlı bir hava kompresörü. Motora fazla hava gönderilmesini sağlayan bir hava kompresörü. Bu basınçlı havayı tahrikleyen arkadaşlar motorun ilk çalışmasıyla beraber üretilen egzoz gazıdır. Turbo türbin kısmından egzoz gazının tahriklenmesiyle beraber e, bir döngü hızına ulaştığında kompresör kısmında iki tarafta da pervane var arkadaşlar. Kompresör kısmında bir hava basıncı üretmeye başlıyor. Bu da bir boru vasıtasıyla arabanın altından veya farklı araçlarda farklı oluyor arkadaşlar. Boru vasıtasıyla bir interkol tarafından soğutularaktan tekrar motora gönderiliyor. Turbonun maksadı bu şekildedir. Yani yüksek hava basınçlı bir kompresör arkadaşlar. Turbo ne zaman çalışmaya başlıyor? Siz motora ilk kontağı vurduğunuzda motor çalışmaya başladığı anda, egzoz gazı üretilmeye başladığı anda turbo burada çalışmaya başlıyor. Karşılıklı bir pervane türbin kısmının dönmesiyle beraber aynı mil üzerinde bulunan iki pervane, biri kompresör pervanesi, kompresör pervanesi arkadaşlar bu tarafta temiz havayı çevirmeye başlıyor. Bu turboyu kontrol eden şurada bir wastegate'imiz var. Turbo ne zaman devreye giriyor? Hani diyoruz turbo işte araç turboladı, turbo devreye girdi falan filan. Arkadaşlar turbo ne zaman devreye giriyor? Onu da şu şekilde diyelim. Turbo siz ne zaman ki, yani ya da şöyle izah edelim onu. Ee, bir araba, hani bunlar turbolu araç, atmosferik araç babında söyleyelim. Siz aracının çalışabilmesi için, yani bir yakıtın yanabilmesi için bir yakıt hava karışımına ihtiyaç vardı. Dizeller sıkıştırma ile, benzinde sıkıştırılmış hava benzinin buji ile ateşlenmesiyle, yani bir ateşleme bir sıkıştırmayla yanıyor. <clears throat> Arkadaşlar araba atmosfer, atmosferik basıncı <coughs> geçtiği anda turbo yüklemesi başlar arkadaşlar. <coughs> Affedersiniz, öksürük tutuyor. Arkadaşlar araba atmosferik basıncı geçtiği anda turbo yüklemesi başlar. Atmosferik basınçta arabanın bir piston hava emiş gücü vardır. Odur yani. Turbosuz araçlarda bu şekildedir. Motorun e mesela şu şekilde değil. Burada bir yüksek e, yani dizel pompa var. Depodan kendi yakıtını çekiyor. Aynı onun gibi. Arabanın çalışırken kendine vakum yaptığı, pistonların vakum yaptığı, içerisine emdiği bir hava gücü.
vardır arkadaşlar. Bu atmosferik basınçtır. Atmosferik basıncı geçtiği anda turbo yüklemesi başlar. Yani motorun normalde iki bin devre geldiğinde araçta ki örnek veriyorum o andaki kütle sayısı örnek veriyorum değerleri on. Yalnız buna turbo işin içine girdiğinde bunu yirmiye çıkartıyor arkadaşlar. Atmosferik basıncın son bulduğu yerde turbo yüklemesi başlıyor. Turbonun bütün yani amacı odur. Motora atmosferik basınç harici bir hava kütle yükleme yapılmasıdır. Turbonun bütün e, çalışma prensibi olsun, turbonun devreye girmesi olsun, budur arkadaşlar. Ayrıyeten de bu değerleri yakalayabilmesi için turbo arka tarafta şu üzerinde bir wastegate, bizde vakumlu wastegate, şu şekilde buradan vakum pompasından <clears throat> vakum alaraktan turbonun belli bir değerlerde tutulabilmesini sağlıyor. Yani patlamaması babında. Tabii ki bunun arkasında e, turbo wastegate mil ayarı vardır. Basınç değerleri e, yani fabrikanın koymuş olduğu veya <coughs> bilgisayarlar tarafından belli bir basınçta tutulması sağlanıyor. Bu şekilde arkadaşlar turbonun devreye girmesi tamamıyla bu şekildedir. Atmosferik basıncı ne zaman geçersiniz, ondan sonra turbonuz devreye girmeye başlar arkadaşlar. Amacı da odur. Kendinize çok iyi bakın. Akla takılan bir şey olursa cevaplandırırım.